Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
Şimdi sizlere Gördes ilçesinin Güneşli Mahallesi'ni tanıtacağız.
Güneşli Mahallesi eskiden belediye olup sonra mahalleye çevrilmiştir.
Nüfusu ise 1518'dir. Genel geçim kaynaklarından bahsedelim.
Genel geçim kaynakları tarım, hayvancılık ve dokumacılıktır.
Tarımda ve hayvancılıkta kullanılan su ortak olan göletten gelmektedir. Şimdi size göleti tanıtayım. Göletin ismi Doğanpınar Göleti'dir. Ortak olarak kullanılan bu gölet yazın genellikle tarımda, kışın ise hayvancılıkta kullanılmaktadır.
Önemli geçim kaynaklarından bir diğeri ise hayvancılıktır. Genellikle büyükbaş beslenir. Bu büyükbaş hayvanların etinden ve sütünden yararlanılır. Sütünden yoğurt ve peynir gibi ihtiyaçlar karşılanır.
Diğer bir geçim kaynağı ise dokumacılıktır. Dokumacılık Gördes ve çevresinde Anadolu'nun önemli halı merkezlerinden biri haline gelmiştir. En parlak dönemi ise 16. ve 18. yüzyıllar arasındadır.
Güneşli'nin merkezi konumundan dolayı yapılmış olan bu sağlık ocağı çevre köylerin ve Güneşli halkının sağlık ihtiyaçlarını karşılamaktadır.
Yine Güneşli'nin merkezi konumundan dolayı çevre köyler Güneşli'ye pazar günü ihtiyaçlarını karşılamak için köyün merkezinde bulunan pazara gelirler. Pazarda genellikle meyve, sebze, kuru yemiş ve balık türleri bulunur.
Görmüş olduğunuz cami köyün en eski yapıtıdır. Koca Cami olarak geçen bu cami 1882 yılından beri ibadete açıktır. Belirli aralıklarla yapılan restorasyonlar sonucu günümüze kadar gelmiştir. Fakat minaresi restorasyona yapılmamasına rağmen herhangi bir zarar görmemiştir ve günümüze kadar gelmiştir.